Bugün sizlerle birlikte bir tane video çekeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bak bu mesela bir tane torba dolusu kart. Artık her gün bundan bir tane dolusu çıkarsa içinde 23 tane var. Gördüğünüz gibi içinde 23 tane var arkadaşlar. Her gün 23 tane içinde olunca video çekeceğim ve 23 tane var. Videoyu arkadaşlar yemek yedikten yarım saat sonra çekeceğim. Hadi görüşürüz. Ha, isterseniz kartları göstereyim size. İşte Spike Robot var, Squeak var, Jelibon özellikle 8 bit var, Atarman, Crow, Crow, Lola, Otis, Otis, Byron ve T Sheriff, Rocky, Rocky, Lola, Ulete, Resetete, Sheriff, Byron, Squeak, Gus, Brick, Crow, Karanlık Mecha, El Primo, El Rudo, Stu Motorcu, Rufus General, Hank Pilot. Şöyle dizim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane oyun yapacağım size. Bir tane kart seçeceğim yani buradan. Ve bulursanız ilk önce abone oluyorsunuz. Like oluyorsunuz. Like atıyorsunuz ve yorumlara buldum yazıyorsunuz. Şimdi bir tane karakter seçeceğim.
O Kuruki nerede ya Kuruki? Soğuk burada. Arkadaşlar bunu bulmaya çalışsanız tam burada, ay bunu bulmaya çalıştığınızda burada 4 tane kart olacak. Akıl karıştırıcı. Diziyorum. Şimdiden kafalar karışmaya başladı hangisi diye. Karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi Squeak'ı bulun. Hangisi? Orta bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Arkadaşlar bunu söylediğinizde Brawl deyin. Bunu söylediğinizde albüm deyin. Bunu söylediğinizde seri deyin. Ay arkadaşlar tekrar göstereceğim. Arkadaşlar bunu dediğinizde Brawl deyin. Bunu dediğinizde albüm deyin. Bunu dediğinizde seri deyin. Bunu dediğinizde efsane deyin. Hadi görüşürüz.